Evet, değerli meslektaşlarım, defineci kardeşler. Bugün yapmış olduğum gezi esnasında böyle bir şeyle karşılaştım. Koskoca kaya, üstünde sunu çanakları var. Altında tuzaklı gibi sanki. Nasıl kaldırmışlarsa şimdi yakına gidiyorum. Bakın altına bu şekil taşlar konmuş bu tonlarca ağırlığındaki kayanın altında. Yani bunu nasıl bir güçle veya bir hayvanla yaptılarsa bunu fil falan lazım yapmak için. Kolay bir şey değil yani öyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi yaklaşalım biraz. Adamlar tonlarca ağırlığındaki, belki bir araba ağırlığında, belki daha fazla kayanın altına bunları koymuşlar. Artık mal altında mı çevresinde mi bilmiyorum ama şu kayalara bir atsan küt aşağıda. Ne olduğu belli değil. Tuzaklı mezar da olabilir. Şimdi işaretlere bakacağız. Üstüne çıktım. Çıkmak için şurada bir basamak gibi taş var. Rahatlıkla çıkılıyor. Burada oymalar var. Kare oyma var burada bir tane. Oval şekilde gibi. <coughs> Burada bir yuvarlakımsı var. <coughs> Burada böyle bir uzunlamasına var. Burada daha derin var. <coughs> Gıcık tuttu ya. Bu şekilde aşağı doğru kanallar görünüyor. <coughs> Hey Allah'ım yarabbim ya. <clears throat> Gördüğünüz gibi şurada da onu yeni gördüm. Şurada da bayağı bir içeri doğru şurada derin bir oyma var herhalde. Gördüğünüz gibi <coughs> gıcık tuttu. Gördüğünüz gibi bu devasa kayanın altına şu gördüğünüz taşları koymuşlar. Bunu tutturmuşlar böyle. Biraz bu tarafına geçeyim. Burasında bir çöküntü var tam altında. Burası çöküntü. Burası çöküntü. Burada da oymalar var. Burası böyle. Bildiğin artık ne var bilmiyorum. Ya mezar. Bak burada bir oyulmuş yer daha var. Deminki yer. Burası. Buna birçok arkadaş doğal diyebilir. Yani buna 10 yaşındaki çocuk bile inanmaz. Onu söyleyeyim ben. Bu kesinlikle doğal değil. İnsan yapısı. Hadi eyvallah. Görüşürüz rastgele.